Merhaba canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah canım. Yay burcu haftalık bakımınızı gerçekleştirelim. on dokuz yirmi beş Ağustos. Hadi niyetler tutulsun canım benim. Kaldırayım şöyle. Bir bakayım neler var sizde. Evet canım, şimdi biriyle yollarını birleştirmeye çalışıyorsun. Uzaklaştığını hissettiğin bir enerji var. Sen zorladıkça gidiyor gibi. Ama öyle bir kol kanat açmışsın ki her yere dokunuyorsun canım benim. Her yere dokunuyorsun. Yani e, bu taraftan böyle bir kol, bu taraftan böyle bir kol. Her tarafa temas etmişsiniz canım. Demek ki istediğin enerjiye, istediğin kişiye, istediğin duruma yakınlaştıracak bir enerji var sizde. Yollarınız birleşiyor diye bilirim. Karşılıksız bir sevgi göreceksin birinden. Bir bu karşılıksız sevgi, yani şartsız seviyor seni, yani şeysiz seviyor. Şartsız, şurtsuz seviyor. Bir koşula bağlanmadan seviyor seni. E, bu çocuğundur, annendir, babandır bilmiyorum. Yani bir çıkar olmadan seviyor. Bu seni çok mutlu edecek canım benim. E, bir zor mesele ailecek çözülecek olabilir. Şimdi ufak tefek senin için önem taşıyan sırların olabilir. Hafta itibariyle hani bu sırlarınızı çok dışarı yansıtmamaya, olur olmadık konuşmamaya dikkat edin. Bir yolunuzda böyle gerçekten bir yolculuk yapma işaretine e, gösteriyor. Bir yere gidecek olabilirsiniz. Böyle bir durumunuz gözüküyor. Kalp böyle artık e, kudurmuş durumda diyeyim yani. Duygusal çıkmazlar mı var, çatışmalar mı var? Başka bir şey mi istiyor bu kalp? İşte onların yansıması olarak bir öfke olabilir içinizde. Yani yapmak istemek, yaşamak istemek, yapamamak suretiyle ya da konuşmak istiyorsun, anlaşılmadığını düşünüyorsun. Öfke nöbetlerine dikkat et. Yani artık bu kalp e, taşmış ama yumuşayacak bir kalbiniz var. Aşkın ya da bir maddiyatın getirdiği bir iyimserlik hali mevcut olacak gibi. Dipteki şu biriken görüntü bir şeylerde böyle hani durmak durmak e, sonra o enerjiyi yakalamak. Yani turnayı gözünden vuracaksın canım bu sefer. Biriken bir enerji yoğunluğu bunu gösteriyor.
Evet, şöyle bakayım. Öyle bir yere de olta atıyorsun ki bak şuradan şuraya kadar. Uzakta bir şeyleri mi özlüyorsun? Uzakta bir işin mi var? Şehirler arası mı, ülkeler arası mı? Ya da çoktan bu mevzu artık zaman aşımına uğradı diyorsun ama öyle bir olta atmışsın ki. Mevcut konumunu değiştirecek bir olta. Yani seni yükseltecek, seni memnun edecek, içini dışını ferahlatacak bir görüntü olarak yansıyor. Hızlı gelip gidişlerden de bahseder bu görüntü. Bir yerden bir yere e, hızlı gidip geliş, bir işi kontrol altına almakta olur. Evet, birazcık böyle bardağın dolu tarafından bakacaksınız. Ee, senin için tabii boş olan, anlamını yitiren şeyler var. Bunlarla alakalı değil canım benim. Ee, sen her zaman olumlu düşünmeye devam edeceksin. Israrcı olduğun şeyler var. İnat ettiğin şeyler var. Ee, bu nedenle de sana gelebilecek e, ölçü büyük bir ölçü diyeyim. Az buz bir şey değil canım yani. Öyle bir yoğunluk var burada. Evet, şuradan bir tabağımı alayım, alt tabağımı. Şöyle bir bakayım. Güzel bakın. E, üçüncü, dördüncü yolu da biz açtık size. İnşallah kısmetiniz bol olacak. Bakın yine burada toplu bir hareketlenme. Üst üste çıkan iki taş var. Bu da demek oluyor ki yani kat üstüne kat çıkmak, bir şeyleri eklemek anlamını taşıyor. Şefkat dolu bir zaman, ya bir annenin çocuğuna gibi ya da birinden böyle merhamet, şefkat görmek ya da tamamıyla ben böyleyim abla diyor olabilirsin. İçi boş bulduğun bir meseleyi gerinde bırakıyorsun. Senin zaten yükün fazla, ağırlıklar fazla. Bir de yani senin kafanı meşgul eden, kalbini meşgul eden e, boş bir şeyi bırakacaksın. Böylece yani daha elle tutulur bir şeye yöneleceksiniz diyelim. Böyle de bir görüntünüz var. Çatılı bir ev çıkmış, iki katlı gibi. Bakın bir altta katı, bir üstte katı, çatısı. Ama bu taraf şeyi yok, duvarı yok. Demek ki evliliğinde bazı problemler var. Yani ya da işte evinle ilgili şunu alamıyorum, bunu satamıyorum, evimi satamıyorum, evimi değiştiremiyorum. Şura eksik kaldı.
Bu enerjileri tamamlamaya çalışacaksınız. İşte param yoktu da şunu yapamadım, bunu gerçekleştiremedim, eve şunu alamadım. Ya biraz geçim derdi de olabilir ama evin duva iç, içinde bir yıkıklık olsa biraz geçimle alakalı diyeceğim. Ama maddi geçim yani. Eşinle geçinmekten bahsetmiyorum. Duvarının tekinin olmayışı eşlerden ya da partnerden birinin sorun çıkarması anlamını taşır. İlişkiye yansıttığı soğuk bir havayı anlatır canım. Evet, bu enerjiden çıkmak için var gücünle çabalıyorsun. Tek başına yerine getirdiğin sorumlulukları da artık paylaşıyorsun. Evin, yuvan eski sıcaklığına inşallah dönecek canım benim. Böyle bir küslük ortamının da bitebileceğini söyleyelim. Çok yoğun çabalar var. İstediğiniz zaten bir tane bir şey var. Ee, İnşallah onu da. Hani birkaç tane olabilir ama işte senin için önem taşıyan şey tek tane. Ya biri inatlaşıyor da olabilir. Karşıda keçi gibi bir insan çıktı. Ya bir türlü yola gelmiyor. Bir türlü evet demiyor. Onay vermiyor. Patron da olur, eşin de olur. Başka bir kimse de olur. Bu enerjilerin çıkacağını diyelim. Çıkıp gidecek. Yani inatlaşan bir insanı karşında daha uyumlu, daha anlayışlı göreceksin. Evet canlarım, sizler için kahve falımızı yorumladık. Her şey gönlünüze göre olsun inşallah. Benden size kucak dolusu sevgiler, selamlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın diyorum.